Merhaba arkadaşlar, beni tanımayanlar için ben Bahar. Bugün sizlerle birlikte okumuş olduğum bir kitabın incelemesini yapacağız. Şöyle ki kitabın psikoloji deryasında e, gerçekten hatırı sayılır e, bir yeri olan Beyhan Budak tarafından yazılmış ve Senin Suçun Değil adlı bir kitap. Şöyle ki e, İnkılap Yayın Evi tarafından basılmış, psikoloji e, dalında da e, kendini gösteren bir kitap. E, Adından da anlaşılacağı üzere senin suçun değil. Hayatımızda o kadar çok e, durumlarla karşı karşıya kalıyoruz. E, Buna karşı bir duygu birikimimiz e, ve buna karşı verdiğimiz bir tepkiler oluyor. E, Bu tepkileri genelde kendimizin suçuymuşçasına davranarak bazı travmatik e, etkilere ruhumuzda hasar bırakarak e, büyüme aşamasında ilerliyoruz. Şöyle ki kitap, e, kitabın isminden de anlaşılacağı üzere senin suçun değil. Yani her şey bizim suçumuz değil. E, Artık içeriye geçebiliriz böyle bir e, başlangıç yaptıysak diyorum. İlk önce <laughs> kendisinin de yaşadığı bir yer olan Ankara'dan bahsetmiş. Onun ikliminden, havasından, suyundan, bulutundan. E, şöyle ki Ankara gri olmakla suçlar ama yağmurlu zamanlarda kapkaradır Ankara. İnsanın içini melankolik bir ruh hali kaplar. E, şöyle gerçekten de kapalı havalarda, böyle kasvetli havalarda e, hepimizin bir dışarıya asla adım atmama gibi bir isteği doğar. Ama bu gibi hava koşulları daha çok öze dönüştür benim için. İşte o zaman e, karamsarlık gibi duygular yoğun gibi yaşasa da e, insan bazı şeyleri sorgulama isteği duyuyor genelde e, bu gibi iklim koşullarında. Çünkü yazın özellikle sıcak zamanlarda veya daha iyi koşullarda insan daha çok eğlencesine veya yapmak istedikleriyle e, veya istediği şeyler, ilgilendiği durumlarla vakit geçirmek istiyor. Bu öze dönüş bence kapalı ve sisli havalar en iyi durumlardır diye, en iyi koşullardır diye düşünüyorum ben. Şöyle bir durum vardır. İnsanların susma veya konuşmama gibi durumları vardır. Tabii ki biz fiziksel dünyada bakıldığında e, ses tellerimizden havanın girmesiyle, titreşmesiyle, sonra hava yollarından geçmesiyle vesaire konuşma eylemi gerçekleşir, evet. İnsanın kendisiyle de konuşma gibi bir durum yok mudur? İşte biz buna iç eleştiri denilen bir kavram var. Ne kadar başarılı olursak olalım, ne kadar kendimizi kanıtlama çabası içerisinde olsak, güzel başarılar elde etsek de, ne kadar güzel olsak da, yani toplum adına, bir yer edinebilme adına bir şeyler yapsak da kayda değer. Ne yazık ki bizim iç eleştiri sesimiz buna izin vermez. Sürekli olumsuz yanlarına odaklanır. İyi bir şeyler yapsak, yapsak bile e, keyfi sefasını sürmemize engel olur. Tabii ki böyle oluşmamızın temelinde yatan e, pek çok sebep var. Özellikle geçmişimizde ebeveynlerimizin aynasından bakıyor olmak, onların yaşamış olduğu travmatik etkileri tekrar bize hissettiriyor olmaları büyük bir etken bunun üzerinde. E, tabii ki her zaman kendimizle konuşacağız, düşüneceğiz, irdeleyeceğiz. E, her zaman o, e, olumsuzluklara odaklanacak bir iç eleştiri sesimiz olacak. Bazen e, yaptığımız işin keyfini, sefasını sürerek, bu işten gurur duyarak tabii ki kendimizden. Çünkü başkalarına karşı o gurur e, kelimesini tam Doldururken kendimize karşı o şefkati, gururu, e, o yaklaşımı ne yazık ki sergileyemiyoruz. E, bu gibi durumlarda e, onun sesini biraz kısmak gerekiyor arkadaşlar. E, çünkü her zaman o iç sesin bize yansıttıkları durumlar içimizde kalmayıp dışa da e, hem fiziksel hem psikolojik hem de e, sağlık bakımından da e, çok büyük zararları var. Onun sesini tekrar senin kısır döngüye girmemen açısından ara ara kısman, e, sen zaten her zaman orada olacaksın, ben bunun farkındayım ve seni umursamıyorum havası vermek her birimiz için bence bir görev, sorumluluk olduğunu düşünüyorum. Sağlıklı ve yaşam kalitesi yüksek bir hayat sürdürmek istiyorsan. E, Gestalting denilen bir kavram var. Bu Gestalting bin dokuz yüz otuz yılların başında bir oyundan türetilmiştir. Gaz ışığı denilen. E, karısından kurtulmak isteyen bir koca var. E, bu koca her türlü entrikaya katlanır. Her türlü yol girişi bulmaya çalışır karısından ayrılmak, boşanmak, e, farklı hayat sürdürebilmek için. E, şöyle bir yol bulur nihayetinde de. E, aynı odanı, odanın içerisindedirler. Karısı der ki sanki bugün bir karanlık gibi içerisi. Biraz gaz lambası açalım, açalım mı? Normalden biraz daha karanlık içerisi, loş duruyor. Kocası der ki hayır, her zamanki gibi aynı aydınlık, fazla açmanı istemiyorum gibi manipüle edici sözler söyler. Ya da karısına der ki sen sanki biraz kilo almaya başladın, biraz şişmanladın da biraz zayıflaman gerekiyor gibi telkinlerde bulunur. Karısı da tabii ki estetik açıdan güzel görünmek için diyetisyen, diyetisyen veya farklı e, ameliyat gibi e, durumlara başvurabiliyor. Kocasının e, bu gibi davranışlarında bulunması. Ya da başarı, ne kadar başarılı olursa olsun işinde ya normal kişisel hayatında e, sürekli kocasının e, başarısız olan kısımlarından dem vurmasıyla kadının kendisinde sürekli bir eksiklik e, duyması gibi bir kavram ortaya çıkıyor. Burada aslında koca nihayetinde de e, istediği e, kıvama gelmiş olan e, manipüle ettiği karısını e, kendisini, yani kendi duygularından saf bir şekilde arındırarak, yani kendi özüyle birlikte katıksız bir şekilde güvenmesini sağlıyor. Kadın en sonunda diyor ki ben çılgınım, niye böyle bir şey yapmadım? Yani bütün sanki duyguları yalanlıyormuşçasına yani bir ikileme düşüyor. Her seferinde de böyle olmak tabii ki biraz mental ve ruhsal sağlığı açısından da insanı kötü durumlara sürükleyen bir durum. Yani bu tür insanlardan, insanı manipüle eden insanlardan e, uzak durmamız gerekiyor. Yazar da zaten hangi davranışların manipülatör e, etkiye sahip insanlar, insanların özelliklerini sıralamış. Bu kitabı alıp okuyarak edinebilirsiniz arkadaşlar. E, sizin çevrenizde de sizi manipüle edici davranışlarda bulunan, sizin de onun istediği şekilde davrandığınızı e, biraz olsun düşünüyorsanız bence bu kitabı alıp orada o kısımlarından yararlanabilirsiniz diye düşünüyorum ben. İlişkilerde batching e, denilen bir kavram var arkadaşlar. Yani batching, joker eleman olmak denilen. E, şöyle ki günümüz teknolojisiyle birlikte e, bizim teknolojinin ilerlemesiyle birlikte çok farklı alanlara doğru e, sosyal medya mecralarında da olsun farklı kişilerle iletişim kurma gibi E, belli alternatiflerimiz oluşmaya başladı. Böyle olunca da kendi ilişkilerimizde de artan yoğunluğa, artan seçeneğe karşında belli bir seçim hakkımız doğdu. Ama ne yazık ki batching uygulayan insanlarda şöyle bir kavram var. Elinde birden fazla insan var. Bunları kaybetmek istemiyor. Onlara umut bağlıyor ve bazen olur dosyası denilen yere de bunları yüklüyor. Çünkü ilişkilerde bazen kelimesi biraz muallakta kalınan ve ciddiye alınmayan bir kavram. Ama bu tür insanlarda da e, o ilişkinin olumsuz olumsuza doğru gittiğini fark ettiklerinde de e, biraz umut bağlar neticesinde konuştuklarını ama hala da olsun cebimde kalsın gibi bir, bir tavır takındıklarını görüyoruz. Yani birden fazla ilişkileri var. E, bazı hani olur kafasında da e, ka-, kafalarının içindeki raflarda da e, o dosyayı koyuyorlar ve ellerinden asla onları kaybetmek istemiyorlar. Bu ilişkilerde de e, biraz e, sorgulayıcı olmak gerekiyor ki bu tür insanların maruzlarını, maruzlarına baş edebilmek çok çok önemli arkadaşlar. E, şimdi ghosting dediğimiz hayalet ilişkilerden bahsedeceğim. Şöyle ki günlük yaşantımızda iletişim kurduğumuz, e, arkadaşlık ettiğimiz insanlar oluyor. E, bu bazı işler ciddiye binme gibi durumlar söz konusu olduğunda da e, sosyal geri çekilme denilen bir kavram var. E, bununla birlikte e, birden kaybolması, yani hiçbir pürüz ilişkide olmaksızın e, karşı tarafın bir anda kaybolması gibi. Tabii ki e, şöyle bir durum var tabii kalan için. E, ruhuna belli bir travmatik etkiler bırakabilir. Çünkü e, bazı travmatik etkiler ani ve beklenmedik anda olanlardır. E, tabii ki kendinde bir kusur aramaya çalışır. Acaba bir şeyler mi yaptım, neyi mi beğenmedi? E, veya ama hiçbir zaman karşı tarafın kendisine ait bir problemiymiş gibi bakmaksızın bu yorumları yapar. E, ghosting dediğimiz bu ilişkiler e, insan ruhunu çok zedeleyen ve e, travmatik etkiler bırakan bir durumdur. Love bombing denilen bir terim var. Yani karşı tarafın sürekli çiçeklerle, çikolatalarla veya karşı tarafın iyi hissedeceği durumlarla e, onu sürekli boğması. E, tabii ki de bu sürekli birbiriyle iletişim halinde bulunması neticesinde de diğer sosyal e, geri çekilme söz konusu olabiliyor. Çünkü onunla vakit geçiriyor, onunla bir yerlere gidiyor. Sosyal bakımdan da artık zayıflama içerisinde diğer insanlarla iletişim kurmuyor. E, bir süre sonra manipülatör etkili, e, etkili davranış sergileyen, sürekli çikolatalar, çiçekler alan taraf e, onu artık bunlardan mahrum etmeye başlıyor. E, diğer karşı taraf da tabii ki de muzdarip bir şekilde sosyal ilişkilerde yetersiz. Çünkü zamanının büyük çoğunluğunu karşı tarafla geçirmişti. E, artık o da elini eteğini çekince de o sevgi depolarının boşalmasını hissediyor ve o sevgi ilgisini bekliyor bir taraftan. E, sonrasında sosyal olarak zaten zayıf e, bağ kurmuş oldukları vardı. Onları tekrardan geri dönemeyeceği için E, tabii ki her zaman o çiçekler, e, çikolatalar alan kişiye e, farklı şekilde bir yaklaşım sergiliyor. E, karşı taraf da bu şekilde e, istediğini elde etmiş oluyor aslında. E, bizim hayatımızın hiç tatmamış duyguları ve almamış olduğumuz kıyafetleri, çikolataları, yiyecekleri her neyse e, bu kişi bu tür yol yöntem kullanarak e, karşı tarafı etkiliyor. E, karşı tarafı da zaten cazip geldiği için e, biraz da kanıyor, kanıyor mu desem biraz da yani o çukura ayak basıyor diyelim. E, sonrasında da olumsuz ilişkiler, olumsuz davranışlar beraberinde de gelebiliyor. Bazen hayatta haksız yere suçlandığımız ve yapmadığımız davranış üzerinden başka duygulara, başka olaylara mahal verildiği durumlar olabiliyor. Ve bunun tek sorumlusu sizmişçesine muamele gördüğümüz oluyor. Yani bazen hani gördüğümüz davranış başka hani ikinci, üçüncü planlarda ne gibi sonuçlar doğurur? Hani her zaman haksız olduğumuzu kanıtlamak zorundayız, evet. Ama bazen hani attığımız taş kurbağayı ürkütecek mi? Bu da çok önemli. O yüzden davranışlarımızda bazen hani kabullenmek demeyelim. Siz zaten hani hep böyleydiniz. O davranışın yanlış olduğunu herkese kanıtlamak zorunda değiliz bence. O yüzden hani yanlış olduğunu söyleyip çok da aslında ısrar etmemek gerekiyor. Çünkü hiçbir zaman karşı taraf seni dinlediğini düşünmüyorum ben bu iletişim halinde. O yüzden hani az önce de bahsettiğim gibi attığımız taş kurbağayı ürkütür mü ki? Ona dikkat etmek gerekiyor. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadardı. E, şöyle ki kitap gerçekten şahane bir kitaptı. E, özellikle ilişki, insanlar arasındaki ilişki kısmı e, beni cezbetti diyebilirim. Ben kitabın özellikle bizim okuyucular tarafından yap-, yapılması istenen kısımlar var. O, o kısımları hayatıma geçirmeyi düşünüyorum. Belli bir defterde aldım. E, şöyle ki e, ayrıyeten ben kitabı gerçekten çok karaladım sanırım. Karaladığım için de belki görünmüyor da olabilir. Ara ara notlar da aldım. E, bence kitapları hani işte yazılmasın, çizilmesin, bozulmasın havasından ziyade bence yazıp çizelim ki insan hani önemli gördüğü kısımlara tekrardan bakmak istediği zaman kitabı bütün, bütüncül bir şekilde okumak zorunda kalmasın. Sadece bizim önemli gördüğümüz kısımlar bence e, bizde derin etkiler bıraktığı için altını çizdiğimizi düşünüyorum ben. O yüzden kitabı karalamaktan korkmayın. E, ayrıyeten e, kitap içeriğinde de e, Mutlu Prens ve e, Kırlangıç hikayesine bayıldım. E, bence siz o kısmında büyüleneceksiniz gibime geliyor. Çünkü e, farklı duyguların yer aldığı, e, biraz da hani çocuk mizacı açısından da biz yetişkinler olarak e, güzel bir hikaye e, belirmiş diye düşünüyorum. Ayrıyeten e, kitabın son kısmında da Viktor Frankl'ın e, kitabından e, ara ara alıntılar alınmış. E, o kitapta da çok sevmiştim. Neye inandıysak e, onun sonucunu yaşıyoruz. Özellikle kitabın sonunda da e, işte şu şu tarihte öleceksin deyip de o tarih geldiğinde farklı sebep gibi görülse de e, bizim umutlarımız bizi ayakta tutuyor.
E, bu kitabı okuduktan sonra ne demek istediğimi bence çok çok iyi anlayacaksınız. E, dediğim gibi psikoloji kitapları bizim kendi özümüze dönüş, bize yol gösterme, ışık tutma gibi e, görevler e, üstlendiğini düşünüyorum ben. E, çünkü biz bu kitaplarla kendimizin e, farkına varıyoruz. Onlarla birlikte e, doğru yola doğru e, ilerlemeye çalışıyoruz. E, bence bu kitabı okumalısınız. Ben kitabı şahane buldum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.